Kovalent bağlı bileşiklerin sistematik adlandırılması. Ametal ametal atomları arasında meydana gelen kovalent bağlı bileşiklerin adlandırılması iyonik yapılı bileşiklerden farklıdır. Kovalent bağlı bileşikleri adlandırabilmek için Latince sayıları ve adlarını bilmemiz gerekir. Kovalent bağlı bileşiklerin sistematik adlandırılması şu kurallara göre yapılır. Kovalent bağlı bileşikler isimlendirilirken önce periyodik sistemin solundaki element formüle yerleştirilir. Örneğin CO şeklinde yazılmalıdır. OC şeklinde yazılmamasının nedeni karbonun elektronegatifliğinin daha az olmasıdır. Yani karbon periyodik tabloda oksijenden önce gelir. Bileşik formülü yazılırken atomun o moleküldeki sayısı element sembolünün sağ alt köşesine yazılır. Atomun sayısı 1 ise yazılmaz. Formül adlandırılırken ilk atomun adı, ikinci atomun ise anyon adı okunur. Her atomun önünde o atomun molekülündeki sayısı Latince ön eklerle belirtilir. İlk atomun sayısı 1 ise Latince ön ek kullanılmaz. Örneğin karbon monoksit. İkinci atomun sayısı 1 ise mono ön eki kullanılmayabilir. Bu belirtilen kurallar dahilinde genel olarak şu şekilde ifade edilebilir. Birinci ametalin Latince sayısı artı birinci ametalin adı, ikinci ametalin Latince sayısı artı ikinci ametalin anyon adı. Örneklerle devam edelim. Azot tribromür, difosfor trioksit, karbon monoksit, diazot monoksit. Yaygın olarak kullanılan bazı kovalent bağlı bileşiklerin sistematik adları: dihidrojen monoksit yani su, hidrojen klorür, sülfürik asit, nitrik asit.
Fosfor triflorür, kükürt dioksit, diklor pentoksit. Kükürt heksaflorür SF6'dır. Karbon tetrabromür CBr4'tür. Diazot trioksit N2O3'tür. Örneklerle devam edelim. Azot triflorür, karbon tetraklorür, azot dioksit, kükürt trioksit. İsimleri verilen bileşiklerin formüllerini şu şekilde yazalım. Dikükürt diklorür, silisyum tetraflorür, diazot pentaoksit, kükürt trioksit. Görüldüğü gibi kovalent bağlı bileşiklerin isimlendirilmesi iyonik bağlı bileşiklerden daha kolaydır.